İpek Yolu Otonom Robot Takımı Hareket Kabiliyet Video Testine hoş geldiniz. Aracımızın görevlerinden biri olan haritalama, şerit takip görevlerimize başlayalım. Aracımız Sanayi ve Dijital Teknolojiler Yarışması'nda ileri kategoride yarışacak olan Uraltay V iki isimli robotumuz yük taşıma üzerine odaklı tam otonom bir robottur. Robotumuz şu an şerit takip ederken tam otonom bir şekilde haritalama da yapmaktır, yapmaktadır. Q R'ı okuyup sağa ve sola dönüşlerini ona göre bilgilendirmesini kendi yapmaktadır. Robotumuz şu an şerit takip ederken Q R gördükten sonra ona göre işlemini gerçekleştirecek. Robotumuz burada Q R'a göre sağa dönecek ve karşısına engel çıkacak. Şimdi engeli kaldırdığım zaman yoluna devam edecek. Robotumuzun acil stopunu şu an test edeceğiz. Robotun acil stopuna bastığım zaman motorlar durdu ve Jetson'ın durduğunu da görebiliyorsunuz. Tam eş zamanlı olarak arayüzümüzden de fark edebilirsiniz. Robotumuzun özel özelliklerinden biri olan özgün olarak geliştirdiğimiz anakart iki katmandan oluşmaktadır. En alt katman özellikle güç dağıtım ve kontrol fonksiyonları için tasarlanmıştır. Üst katmanda ise mikrodenetleyicimizin olduğu bölüm yer almaktadır.
İpek Yolu Girişimci Kuluçka Merkezi olarak teknolojik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, Bu yıl iki bin yirmi dört Teknofest kapsamında Sanayide Dijital Teknolojiler Yarışması ileri kategoride yarışmalarımıza hazırlanıyoruz. Ekibimizde bu yıl bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik elektronik mühendisi ve makine mühendisi adaylarımız e, yer almakta. Çoğunlukla bu arkadaşımız birinci ve ikinci sınıf e, öğrencileri oluyorlar. Daha yolun çok çok başındalar. Robotumuz e, yüzde doksan oranında yerli ve milli e, olarak tasarlandı. Mekanik olarak, yazılımsal olarak, elektronik kartlar kısmında. Uraltay V iki robotumuz e, yüzde doksan oranında yerli ve milli olarak e, üretilmiştir. Bu kapsamda bizlere her zaman destek olan maddi, manevi müdürlerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İpek Yolu Girişimci Kuluçka Merkezi'nde sekiz aydan beri görev almaktayım. Burada e, Teknofest için Sanayi Dijital Teknolojiler Yarışması'nda Uraltay V iki adlı robotumuzu geliştirmekteyiz. Bizden sorumlu olan takım kaptanımız Beytullah Türk gözetiminde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Robotumuz şu an hali hazırda fabrika içerisinde yük alıp yük bırakma görevinde çalışmakta. Tamamen otonom çalışmaktadır robotumuz. Şu anlık belirli bir oynamayla bir buçuk tona kadar yük kaldırabilme kapasitesine sahiptir. Kendi oluşturduğumuz yazılımlarla, kendi oluşturduğumuz elektronik kart ile bu robotumuzu sekiz ay içerisinde çalıştırabilir hale getirdik. Ar ge çalışmalarımız halen devam etmekte. Robotumuzun özel özelliklerinden biri olan özgün olarak geliştirdiğimiz anakart iki katmandan oluşmaktadır. En alt katman özellikle güç dağıtım ve kontrol fonksiyonları için tasarlanmıştır. Üst katmanda ise mikrodenetleyicimizin olduğu bölüm yer almaktadır.